Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta oyunun içerisine kapı ödüllerinden ücretsiz bir şekilde Manga Kenji geldi. Sağ üstte görüyorsunuz, ödülü al yazıyor. Bu kostümün gelmesinin şerefine dedim ki görevi yapamazsam çarktan çıkan kostümü satın aldığımız serinin yeni bölümünü yapalım. Önceki bölümü iki gün önce yapmıştık ama Manga Kenji geldiği için dayanamadım arkadaşlar. Dedim bir bölüm daha patlatmamız lazım ki zaten Cadılar Bayramı kostümleri gitmeden kesinlikle yapmamız gerekiyordu. Öncelikle bu seriyi izlemekten keyif alıyorsanız arkadaşlar videonun başına bir tane beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümler için de yine görevlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. İlk göreve geçmeden önce de son olarak marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi isterseniz ilk göreve geçelim. İlk görevimiz denizden gelmiş üçlü hesaplaşmada Jin'in hiperi ile üç kişiyi yanına çek ve en az birini kes. Fazla kesersen problem yok, seviliyorsun demiş. Bayağı zor bir görevle başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ama görevde bir açık var. Jin'in hiperi ile üç kişiyi yanına çek diyor ama tek ultide çek demiyor. Bak Jin'in hiperini iki kere kasarsam belki iki seferde de çekebiliriz. Bilmiyorum yani, tam yazılmadığı için onu da bir deneyebiliriz hocam. O yüzden şöyle bir serisinden aslında birilerini yakalamamız da gerekiyor. Şimdi yük de toplamamız gerekiyor tabii ki. Milleti düşürebilmek için. Piper'cığım oynarsan seviniriz. Teşekkürler. Hocam çok teşekkürler. Merhaba Bo. Hop şöyle bir acilinden ulti. Acil acil acil. Hiper hatta, ulti de değil. Ulti değil, hiper lazım bize. Bizim adama ateş ediyor. Güzel takım, güzel yük kastı. Hocam şuna bir oynayacağız arkadaşlar. Hiper için oynamaktan başka şansım yok. Hocam şöyle bir, tamam güzel. İyice azalttık onu. Ben canı bir dolduracağım. O çalıdan başka biri çıkmaz inşallah. Hocam çıkmayacak, yok. Geldim. Selamın aleyküm. Hiper için ben artık böyle rushlayacağım. Arka abi daha o ilk ulti doluyor. Yani hiperle çek dediği için normal çekişler sayılmayacak. Acilinden, acilinden bir şeyler lazım bize. Bu işi çözmemiz lazım. Çok acil. Hocam onu ben bir kırayım o zaman. Bir tanesini... Aa, bak bak nasıl rushlıyor bak. Bak manyağa bak. Gel bakayım sen. Artist. Artist ne oldu gel. Tamam şuna da vurdum. Kesemez o bize. Harika. Abi. Hiper almadım ben de anan. Maç bitti. Ne oluyor? Onun bir tane daha mayını var. Ona takılsana be kral. Abi adam göz almış. Donduran almamış. Kafayı yiyeceğim ya. Ya böyle gameplay yaparsan zaten kral giremezsin ilk ikiye. Arkadaşlar benim hiper dolmadı ya bu arada. <laughs> Oha adam altı bin iki yüz maşallah çok iyi vuruyor da. Bir canı bir dolduracağım. Denemek istiyorum yani hala. Ne yok ya, denenmez bu da. Gel kes abi beni. Ben daha o hiperi alacağım da aynı anda üç kişiyi çekeceğim.
Yok abi, hiper bile dolmadı ki. Maç çok hızlı bitti yani, şansıma artık yani şanssızlık mı daha doğrusu. İlk görevden çarkımızı çevirmiş olduk ve en pahalısıyla başladık yine. Kafayı yiyeceğim ya. En pahalısıyla başladık. Şimdi arkadaşlar kafasız tik kostümü üç yüz elmas. Tamam, iyi güzel. Ama başlangıçta ben bir şurayı da bir açmak istiyorum. Belki çıkar yani, bilmiyorum. Belki de yirmi yazar. Çok hızlı bir şekilde açacağım. Yani burada oyalanmak istemiyorum. Çıkabilecek zaten sadece kafasız tik var. O da uf, bin kredi mi? Ne diyorsun ya? Kaç oldu? Güzel, uzaylıya gidiyorum. Evet, yirmi yazmadı zaten. E, haliyle bu ne demek? Git satın al demek oluyor. Tamam, Supercell alıyorum hemen. üç yüz elması kafasız tike verdim kardeşim. Ayıpsın. Hemen veririm. Zaten görevde yapamadık. Vermek de zorundayız. Daha pahalı olduğu için ben bunu da seçeceğim. Artık bu kostümü kullanırım. Tick karakterinde. Zaten bir de dönemsel yani kullanalım. İkinci görevimiz Kit karakteriyle tek hesaplaşmada Kit ile dört ulti ve iki kill al. Yapamazsan çarkı çevir demiş. Aksesuarla ulti katabilmemiz çok güzel ama tabii ki şöyle bir durum da var. O, o tabii manga Kenji şu an alabiliyorlar hocam. Güzel gözüküyormuş ha, beyaz beyaz. O, o bir, o bir hoşumuza gitti. Yani kill almamız lazım. Hani dört tane ulti sanki bana maç sonuna kadar dolar gibi geliyor. Bu aksesuar falan da var ya arkadaşlar. Şöyle bir doldurabiliriz. O ikiliyen kim gitti hocam bu arada? Hmm, Angelo'nun dışında biri var orada arkadaşlar muhtemelen. Merhaba. Şöyle bir atlamadık mı kralsa? Çok yanlış, çok yanlış, çok yanlış. Ben de öleceğim, ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Oğlum niye değmiyor bu artık? Değmen lazım senin. Kaç balon. Balon. Allah'tan çok kötü attı adam ya. Neyse tamam, gittik. Gel gel. Ya şu çok ufak bir menzil şeyi var ya. Ha şu şu. Baksana on iki de değil ama olmuyor olmuyor olmuyor. Olmuyor. Bibi ile uğraşmamam lazım. Bir saniye hocam. Bibi sen bir git kardeşim. Ya bir gider misin kardeşim sen ama ya. Sapık gibi böyle beni görenler bırakmıyor hocam bu tek hesaplaşmada. Sizde de böyle mi arkadaşlar? Ben ultiyi kullanacağım bu arada. Ee, senden kaçmak için. Hocam yok yani valla beni gören böyle ya. Sapık gibi ya. Sapık gibi yani. Atlayacağım abi, ne yapayım? Balonu yedik bu sefer. Yok. Sapık. Sapıksın sen Bibi. Sen sapıksın ya. Hani kovala sadece. Benim de sinirim bozulup atlamamam lazım. Bak geçen bölümde de böyle oldu. Bu sefer bugün bak kesin görev yapmamız lazım artık. on ikide sıfır yapamam yani çünkü. Çevirdim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde, yapacak bir şey yok. Kenji'miz geldi. Tamam güzel. Zaten bölümü yapma sebeplerimden bir tanesi de bunu almak da arkadaşlar. O yüzden şuradan ödülü ala basıyorum ve Manga Kenji'miz buradan geldi. Katana Krallığı Savaşı diyor. Ha. E o zaman bu sushi'nin içinden de çıkıyor. Gerçi ben yorumlarda görmüştüm. Birisi yazmıştı bana sushi'nin içerisinden çıktı vesaire diye. Onu da görmüştüm abi ben. Tamam yani kostümü seçmeyeceğim arkadaşlar. Zaten bende on iki Kenji falan da var. Beleş olanı almaya gerek yok. Sıradaki görev Shelly karakteriyle Shelly'nin ultisiyle üç kişiyi yavaşlatamazsan çarkı çevir, tek hesaplaşma map demiş. Şöyle tabii ki yıldız gücünü bir değiştiriyorum. Artık bir temkinli olmam lazım. Yapmam gereken şey şu an yine çok kolay değil. üç kere ultiyi doldurmam da gerekebilir. Hani aynı anda iki kişiyi atabilirim. Ama aynı her seferinde tek kişi atarsam da üç farklı seferde ulti doldurmamız gerekecek.
Bu Mortis burada ulti için bizi mi bekleyecek ya böyle peki? Tamam, ben şöyle tek tek vuracağım. Tamam. Ee, bu yavaşlamış sayılıyor mu? Bu aslında yavaşlayacak da hani ama bu sayılıyor mu şimdi? Ben bilemedim. Öldü adam. Ama ulti olduğu için de yavaşlayarak öldü mü? Nasıl, ne yapacağız şimdi biz bunu nasıl? Bir de o neden şeyle rushlama ihtiyacı duydu? Yani hocam Mortis'i oynamayı sana kim öğretti? Ben anlamadım. Neyse. Bunu sayıp saymama konusunda çok kararsızım şu anda arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani tam ikide kalırsak da sayabilirim şimdi, kusura bakmayın. Hocam selamünaleyküm. Gitme gitme dur, aksesuar açtım lütfen gel. Dur Gale'a vurayım şuradan. Selamünaleyküm Gale. Kralinho seni bir... Oğlum bu da öldü direkt ya. Bunlar sayılıyor mu arkadaşlar? Bir şey söyleyin bana. Bunlar bunlar sayılacak mı hocam? <laughs> Hayır, işin garip kısmı da iki kişi öldü sadece. İkisini de ben indirdim. Aa, biri gitti şu an, tamam. Allah Allah, bir anda bizi kov... Oğlum ne oluyor lan? Dur. Dur sakin ol dur. Gale da gelecek şu an. Senden değil de Allah, burada da Gale vardı. Ben öldüm arkadaşlar bu arada. Şuna bir gitmem lazım. Onlar sayılsa da olmayacakmış zaten. Hani iki de kalmış olduk yine. Hani üçüncü kill gelmedi de çok arada kaldım ya. altı kişi var şu an. yedi kişi vardı. Hani dört kişi şu alandaydık yani ve ben hepsinin arasındaydım maalesef. Bu seri ocağımıza incir ağacı dikti arkadaş ya. Bak bir de hiç istemediğim kostüm geldi. Şu renk seçeneğine şu an iki yüz elmas vereceğim. Gerçi bu galiba kostümün ana hali de olabilir. Çok da emin değilim. Gizemli de bu arada Zigiler de geldi ama ben karakteri açmadım. Oynamadım. Kutudan açmadığım için şu anda bunları çarka yazmadım. Sonraki bölümlerde artık yani şuna iki yüz elmas vermek vallahi çok istemiyordum. Umarım Gigi karakterinde olduğu gibi artık bir tane getirirler. Ben koleksiyon yapıyorum ama bunun üç kostümüne iki yüz vermek falan filan ya çok mantıklı gelmiyor. Gerçi diğer renk seçenekleri daha ucuz olabilir. Ben gittim onları çıkardım, bunu çıkaramadım. Neyse şunu şöyle bir seçelim. Artık Ziggy geldiği zaman diğerlerine de bakarız arkadaşlar. Geçen bölümdeki rezil performansımız devam ediyor ama bak hala ben ona, ben ona şu an çok sinirliyim gerçekten. Dördüncü göreve geldim. Tek hesaplaşmada Willow ile üç kişinin zihnini kontrol et, seviliyorsun demiş. Adamsın sen de seviliyorsun Ali Erman. Bu arada bilgiyi de vereyim şimdiden. Hani hiçbir şey yapamazsam diye beşinci görev sanki çok zor değildi gibi hatırlıyorum ya. beşinci göreve böyle yapıl çok yapılabilecek bir şey koymuştum. Sadece karakter bu haritaya uygun değildi. Bakalım göreceğiz artık onu da. Sırası gelecek. Surge'um bura benim be kral. Oradan T Osman Aga gibi dolaşıp bana geleceksin yine sen değil mi? Sen çok akıllı bir adam olduğun için. Bu yükü ben aldım artık yani. Bence bir yük için bu kadar V S atmanın bir manası yok. Evet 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 evet. O da farkına vardı. Ama yine geldi, dayanamadı yani. Oo, manga Kenji güzel. E kaldık mı burada? Abi yine iki kişinin arasına. Heh, süpersin lan. Süpersin. Ulti aldı yalnız, şimdi bize gelebilir o. Ne yapacağız? Acil kaçmam lazım benim buradan. Acil acil. Daha üç kişinin zihnini kontrol edeceğiz. Ben daha ilk ultimi alamadım. Aha çok güzel. Ah bir ulti alsaydım be. Bir ulti alsaydım seni yemiştim biliyorsun değil mi? Hani gelsem bile ulti atardım sana.
Şöyle bir oynayacağım buraya abi. Hmm, yok o benim rushlamamı bekliyor. O kadar da rushlamam. Abartma sen de. O Allah. Öldük arkadaşlar. Hadi ulti hemen. Seriyi bırakacağım artık. Biraz daha görev yapamazsam ama bu nasıl oluyor arkadaşlar ya? Abi zaten iki kostüm kaldı yine. iki görev mi kaldı ya? Daha dördüncü görevdeyiz. Hani bir tane daha görev yapamazsam zaten bir daha çarkı çevirmeyeceğim. Şey bile hani görev bile yapamayacağım. Karetle Spike geldi bu sefer de. Yani çarkı kapattım artık. Çünkü bir tane de Crow kaldı yani. Hani Karetle Spike'ı bir alalım buradan destansıdan. beş bin mücevheri de bu güzel kostüme ben veriyorum arkadaşlar. Harbiden harika bir kostüm. Yani diyecek bir şey yok. Bununla biraz oynamak istiyorum. Efsane falan var ama bunu da bir seçelim. Abi hiçbir şey başaramazsam diye aldım, göreve gelin şimdi. Abi bul ile ilk dörde gir. İyi ve kolay görev seviliyorsun demiş. Eyvallah Eren'cim, sizler de seviliyorsunuz. Yani sadece tek sıkıntımız var, harita. Harita dışında ilk dörde girmek harbiden çok zor bir görev değil. Hani o kadar görev yapamadım ki biraz korkak mı oynasam acaba? Hani böyle pussam mı diye düşünüyorum. Hani pussam sanki ilk dörde her, her el bu arada manga kenji geliyor şu anda, inanılmaz. Hani pussam bile İlk dörde girerim gibi bir hissiyat var. O yüzden bir artık görev yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani öyle bir problem var. Ne yapayım ya? Ortaya gitsem beni yiyebilirler arkadaşlar. Or- onun buraya gelmesini ben bir bekleyeyim. Ondan bir ulti kasalım. O Lily bence buraya gelir. En azından bir tane vururuz gibi geliyor bana. Dodge Mechanics ya. Nasıl kaçıyor? Bak kardeşime bak benim. Selamünaleyküm. Bak kaç bakalım benden. Allah dur, aksesuar bastı. Tamam, ultimizi aldık ama benim şu an kill görevim falan filan yok. Birini böyle bir aksesuarla yakalarsam keserim. Ama yani gerçekten artık görev yapmak istediğim için de şu an sağa sola rushlamak istemiyorum. Harita açık. Birazcık bence buralarda zaman geçirebiliriz gibi bir durum. Birisi gelirse de aksesuarla hemen onu böyle tak aksesuar ulti dondurduk, kestik. Tertemiz taktik. Birazcık bekleyeyim. Kimse de gelmiyor buraya bu arada, işin garip kısmı. Ya herkes farklı noktalarda pusuyor ya da aşağıda büyük bir savaş dönüyor olabilir şu anda. Bak Bibi gelebilir. Bibi'yi hem keserim hem ultimi tekrar doldururum. Harika. Bu şu an aksesuarı basayım bu arada. Belki görünmez bir şeyler gelir falan. Çok temkinliyiz. Buna atmam ben bu arada. Bro sana atmam. Bu arada aa Spike. Gel bakalım Spike. Tamam, Spike'ı kestik. Senden hiç korkmuyorum bu arada. Son korkacağım karakter olabilirsin sen. Altılı Edgar olmaz. Lütfen. Aha. Ne oluyor lan? O Kito'ya bak, kesti. Tamam, çok güzel. Bir kişi daha bayılsın. Kesin artık o kiti. Yani ne diyeyim ki, kör müsünüz birader? Adam orada gariban gibi bekliyordu. Yanlışlıkla ulti aldı ya. Gel buraya gel. Gel seni keseceğim. Sen hak ettin bunu. Bekle. Şu cam bir de olsun, sen neyim? İlk dört zaten görev. Dördü yapıp bırakacağım. Sana özel kral. Ha, gel. Heh, hadi kes şimdi beni. Hadi sen de kes şimdi beni.
Kesemedi, kesemedi. Kestik biz onu. Ama biz de öldük artık, bu kadar. Buraya kadarmış. Güzel. Edgar'ı da direkt birinci yapmış olduk buradan. En azından artık başarılı bir görevimiz var. on bir görev sonra başardık. Harika bir hissiyat. Gerçekten başarmayı özlemişiz. Bunu başarırsam diye de en sona da yine kolay olmayan bir görev aldım hemen tabii ki arkadaşlar. Shade ile beş kill alamazsan çarkı çevir yani. Tek hesaplaşmada oynayacağım. Buradan gelecek zorluk. Güçlü bir oyun modu oynasam bence çok zor olmayabilir ama biz bunu birazcık kendimiz zorlaştıralım. Yani hem zorlaştırdık. Kolay açıdan bakarsak da suyun üstüne gidebiliyoruz vesaire. Karışık yani ama tek hesaplaşmada her zaman tabii ki hocam kolay da değil beş kişiyi kesmek. Çünkü bir anda oyun zaten hani herkes birbirini keserekten bitebiliyor. Bana gelecek mi sen? Geleceksin sen bana. Tamam gel. Gel. Gel abicim gel. Bana da kill lazımdı zaten gel. Bunları sana bırakmayacağım paşam. Çok beklersin. Hmm, çok zaman kaybettirecek bu bize ya. Bir aksesuar daha böyle bir yani hocam o da bilmiyor ki ne yaptığını. Gerçekten öyle, öyle söyle. Doug mıydı o? Doug direkt keser bizi bu arada. Biz Bull. Bull da keser bizi bu arada. Çok bir şey fark etmedi şu an. Bir tane bir vursam tamam. Ultimi aldım. Lan o aradan vurma artık. Matrix misin? Nesin sen? Nasıl gidiyor? Biraz bir oynasaydım ya. Biraz biraz oynasaydım be. Bull içimizden, aman Brock içimizden geçti arkadaşlar. Çok mermi attı, çok yedik. Yani zaten geriye de bir tane şey kaldı arkadaşlar ya. Onu da hani artık toplayalım. Ben burada bekletmekten sıkılmıştım. Crow kostümleri. Crow kalmıştı geriye çarkın içerisinde. Birinci olarak bunu aldım. İkinci olarak da hocam şurada bir renk seçeneği var. Bunu da hemen buradan alıyorum. Kaç tane kostüm aldık yine? altı aldık. altı aldık aynen doğru. Bir görev yaptık zaten. Bir görevde de iki kostüm aldık. altı tane tam olarak kostüm almış olduk. Böyle baktığımız zaman Ender bitti. Süper Ender. Destansı bitti. Gizemli de Zigiler kaldı. Karakter yok şu anda. Efsanevi de bitti. Hiper şarjda. Oo, bu da hiper şarj kısmında. altı olmuş. Harika gerçekten. Bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bilmiyorum. Ben görev yapamayınca çok keyif alamıyorum ama siz de tam tersi ben yapamayınca kostüm aldığım için keyif alıyorsunuz. Siz eğlendiyseniz harika diyorum ve videonun sonuna geliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.